Nasıl görüşüyor musun Nuri Bilge'yle?
Görüşüyoruz ya yani. Böyle sık sık oturup kahvaltı yapmıyoruz da arada bir ihtiyacım oldukça arıyorum ben. Birçok şeyi ona danışıyorum ya.
İyi, harikulade.
Yani vizyonuna güvendiğim bir insan.
Harikulade. Peki. Peki. Şimdi
Amerika'da yaptığım gülünmeyen şakayı anlatayım mı?
ha evet lütfen.
Şöyle bir şey oldu abi. Başta şeyle girdim işte. Çok fazla her ırktan insan vardı. Porto Rikolu vardı, İsrailli vardı bir tane. İsrailli bir 50 yaşlarında bir abi vardı. Abi şeyi anlattı. Şöyle bir şey öğrendim. İsviçreli bilim adamlarının şöyle bir deneyini öğrendim dedi. Çiftlerin, partnerlerin osuruğu diğerine iyi geliyormuş sağlık açısından.
Hı.
Hatta kanser hücrelerini öldürüyormuş osuruk kokusu.
Çok güzel.
Ve ben de evde osuruyorum. Karım kızdığında da senin iyiliğin için yapıyorum diyorum dedi.
Güzel.
Çok gülünmedi adama. Çünkü orada genelde gençler var. Herhalde sen 50 yaşına geldin hala ne anlatıyorsun gibi bir psikoloji mi vardı bilmiyorum. Veya İsrailli diye belki bilmiyorum. Orada öyle bir yaklaşım da mı var? Çıkışta adamla tanıştık abi dedim falan, çok güzeldi. Nerelisin? Türk'üm. Sarıldık marıldık. Türk'üm deyince orada herhalde hemşeri gibi oluyoruz Amerika'da. İsrailli Türk. Bir sarıldık, koklaştık. Sonra adam bana kartını verdi. Komedyen diye kart yaptırmış adam. Komedyen yazıyor. Erik bir şey diye de isim uydurmuş.
Hı.
Halbuki kendi ismi Şarom, Şavur gibi bir şeydir.
Hı.
Neyse ondan sonra daha dedim ben bunu anlatırım. Çünkü Türkiye'de de böyle bir şey yaşamıştım benzer. Bir komedyen kart vermişti bana. Çıktım onu anlattım. Dedim it's gotta be a business, it's a serious thing dedim. Bu çok ciddiye alıyor bu işi bence dedim. Ya bu kartın bir anlamı olmalı. Bu şu demek dedim. Yani call me if you wanna laugh or if you wanna smell the fart dedim.
Güzel.
Oradan bunlara güldüler falan. Çünkü az önce yaşadıkları işte. Sonra Amerikan hükümetine bağladım. Biz dedim şunu düşünürdük. Amerikan hükümeti bizim her şeyimizi bilir. Bizim beyin sinyallerimizden her birimizi distinguish eder. Uydulardan her birimizi kodlar, hepimizin nerede olduğunu bilir.
Hı.
Ama Amerikan hükümeti benden her şeyin belgesini istedi. Yani benim nerede oturduğumu muhtara sordu dedim. Bu beni hayal kırıklığına uğrattı dedim. Abi sıfır.
Sıfır.
Hiçbir kahkaha yok. Belki de komik değil. Şu anda da gülünmedi. Belki de komik değil. Bunu kabullenmem lazım. Bununla yüzleşmem lazım. Ama her şeyi...
Amerikalılar sizi, evet.
Ne burada da evet.
Evet. Ama dur bakalım 12 Temmuz'da ne olacak? Ben orada olacağım.
Şakanın notunu verdim bu akşam. Ciddi mi? Gel abi.
Ciddi, çok ciddi söylüyorum.
Tamam.
12 Temmuz'da bizim bir şeyimiz var mı burada? Yok, tamam 12 Temmuz. Nasıl var? Harem kabare mi var?
Ne var mı? Aa.
Ben de sahnedeyim. Pekala. En azından çalışır.
Ben size geleyim.
Sen bize gel.
Bitince gelirim.
Bitince gel lütfen.
Yetişebilirsen.
Şuradan LGS sınavıyla ilgili bir soru çekeceksin lütfen.
Çekeyim abi. Şunu al.
Hop hop hop. Peki. Şimdi sevgilim bunu niye yapıyoruz? <clears throat> Türkçe soru çektin. Diğer konuklarımıza da yaptık. LGS sınavında lise çağındaki çocuklarımız yarıştı ve biz anne babalarının, evet zordu, onların üzerine varmaması için en azından zeki konuklarımıza soruyoruz.
Zormuş galiba değil mi?
Doğup büyüdüğüm mahallede herkes birbirini tanırdı. Kimse aç uyumaz, kimsenin düğünü, cenazesi unutulmazdı. Pek az küslük olur, kalpler kolay kolay kırılmazdı. Bugüne kıyasla masal gibi bir yerdi mahallemiz. Şüphesiz burası eserlerimdeki konuya ve karakterlere yön verdi. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? A. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? B. Çocukluğunuzun geçtiği yerler eserlerinizi nasıl etkiledi? C. Usta bir yazar yaşadığı yerleri eserlerinde ne ölçüde anlatmalıdır? D. Günümüzdeki toplumsal ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
B.
B. Bravo!
Bravo bildim.
Alkışlıyoruz Doğu Demirkol'u.
Teşekkürler. Sağ ol.